Geçen sene bu sınıfta derse girdim arkadaş.
Ha. Ne kadar güzel. Özür gibi konuşuyorum hocam.
Öğretmenlikten hiçbir şey anlamda.
Kolay gelsin. Hayırlı eğitim öğretim yılları diyelim.
Evet, Eyüp Bey geldi. Selamünaleyküm. Efendim hoş geldin.
Aleykümselam.
Allah hayırlı versin. Ben teşekkür ederim.
Evet.
Faruk Başkanımızdan eğitim öğretim başkanı soracağım, edeceğim.
Kenardaki şeyleri kal. Arabaları park edecek yer bulamıyoruz yani.
Tamam.
Başka herhalde bayat ekmek kutuları yerleştirelim.
Evet.
Bazı bayat ekmek kutuları çöp tenekeleriyle çok fazla iç içe ve e, orada o çöp tenekesinden yayılan mikrop vesaire her neyse o kutuların içinde oluyor ya da biz en azından o çöp kutularının etrafına hayvanlar geldiği için o kutulara da yaklaşamıyoruz.
Evet.
Mümkünse o kutular çöp kutularından biraz daha uzak yerlere konumlandırılırsa daha yerinde olur.
Anladım. Tamam. Monte ederken o zaman dikkatli davransın arkadaşlar da söyleyelim. Tamam inşallah.
Başkanım bir de ben bir şey söyleyebilir miyim?
Kolay gelsin.
Çocuklar oturun. Biliyorsunuz belediye başkanımızı tanıyorsunuz zaten. Kendisi de bu sınıfta okudu zaten.
Ya bundan yirmi sene önce doksan dörtte falan hocam biz de on ikinci sınıfta buradaydık.
Evet.
Yani şöyle bir insan bir hayal edince yirmi sene öncesi yani oturduğumuz sıra nerede oturuyor? Yani şu ikinci sırada oturuyor. Bak şu hemşireler oturuyor mu?
Otur.
Yeni de tam burada.
Bak nereli?
Yani şurada değil, tam buradaydı.
Nereli? Sor bakayım nereli bak.
Nerelisin? Öyle mi?
Kaç yılında mezunum?
doksan dörtte bitirdik yani.
Tamam, doksan seksen dokuzda ben buradaydım başkanım. Öğretmen olarak.
O zaman beraber aynı dönem içerisinde.
Şöyle seksen dokuz aldım. Fikret Demir, İbrahim Demirhan, biz ortaokuldaydık.
Yok, biz de ortaokuldaydık hocam.
Fikret Demir önce.
Biz ortaokuldayız siz yani.
Fikret Demir, ha, ortaokulda müdür bey.
Evet, nasılsınız? Daha iyisiniz arkadaşlar? İnşallah. Sporlar uyar.
Var mı sormak istediğiniz çocuklar?
Teşekkür ederiz hocam.
Sevgili gençler sizin.
Tamam, gelelim. İnşallah.
Tamam söyledim.
İnşallah herhalde dokuz ay sonra imtihana girecekler.
Bu imtihanlarda alnınızın akıyla başarılı bir şekilde güzel bir sonuçla böyle iyi yerlere gelen arkadaşlarımız olursunuz. Ben hepinizi tebrik ediyorum bir kez daha. Her zaman da bir abiniz olarak biz de sizi böyle çok güzel yerlerde görürüz, bekleriz. Yine gelirseniz bir bardak çayımızı içmeye her zaman da bekleriz sizleri. Kapımız açıktır. Tamam mı? Peki, hadi hayırlı. Sığdı mı hepsi?
Sığdı başkanım. Bir daha çekeceğim.
Evet, merhaba. Sınıf başkanı mısın?
Ebu Bekir Bey. Buyurun.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Kıyafet zorunluluğu yok herhalde.
Var var.
Var mı?
Var da sevgili gençler haklısın başkanım.
Hocam fark ediyor mu?
Yani bak
Biraz
Etmemesi lazım.
anladınız mı bir şeyler?
Anladım.
Yarın gör, pazartesi görmeyecek.
Ben müdür beye teşekkür ediyorum. Çok duyarlı ama biz de bu gençleri yavrularım sağ olsun ilk hafta gözüm aldı. Onlar alışmaz olur mu efendim?
Alıştılar mı hocam? Değil mi? Bugün beşinci gün yani.
Geçen sene dersine gidiyorlar bunların.
Zor olur. Üç aylık tatilden sonra böyle yeniden değil mi eğitim öğretim ısınması?
Değil mi efendim?
Özlemişlerdir belki arkadaşlar değil mi birbirlerini? Yani on ya da dokuzuncu sınıf yani.
Başkanım bu sınıfta da okudu.
Tabii biz yani e, liseyi tamamen bu binada okuduk hocam. Böyle bir orta kısım diğer taraftaydı.
Başkanım,
Yine aynı herhalde değil mi?
Evet.
Doğru.
Şimdi orta kısım farklı.
Doğru, orta kısım olmayınca.
Binası
Yani dört, iki bin on dört işte başladığımızda da herhalde seksen sekiz seksen yedi falan.
Evet.
Yani desen ki böyle son yirmi yılda böyle bir, bir saatte özetler, inan bir saatte bir özetleyemeyiz hayatı.
Mümkün.
Beş dakika biter yani. Onun için çok çabuk geçiyor hayat. Yani kıymetini bilin bugünlerin. Artık bu sene son yılınız. Yıllardan beri kurduğunuz dostluklar değil mi? Belki hep beraberler hepsinde bu arkadaşlarımız.
başkanım şunun babası benim öğrencimdir burada.
Öyle mi?
Babasını okuttum, oğlu da benim.
Yani torunlar da sorulur mu bilmiyorum.
İnşallah.
Ya işte hocam sorulmaz da.
Başkanı var mı soruların çocuklar?
İnşallah bu sene imtihana giriyorsunuz. Bak başarılar diliyorum.
Tamam.
Söz mü? İmtihanda başarılı bir sonuçlar değil mi? Taşlar tepeye.
Allah nasip ederse inşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah bizi mahcup etmeyecekler. İnşallah. Peki hadi. Hocam kusura bakmayın dersten yiyoruz ama. Böyle boyla, boy sırası.
Ben söylüyorum ben, orada da söylüyorum. Benim çocuklarımın da hocasıdır. Benim kızım der ki ben edebiyatı Ebru Hanım'da öğrendim der.
Çok teşekkür ederim.
Bunu her zaman söylüyorum. Bunun Şanslı bir öğrencisin. Buyurun başkanım.
Estağfurullah. Biz böyle pazartesi aslında gelecektik. Pazartesi resmi programlar olunca gelemedik buraya. Dedik ki hocama sağ olsun müdür bey. Biz gelelim bir arkadaşlarımıza yeni eğitim öğretim yılında tebriklerimizi iletelim. Başarılar dileyelim dedik ve geldik. Ben de hepiniz öncelikle bu yılın, bu eğitim yılının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah güzel bir yılı, zihin açıklığıyla kazasız belasız geçirirsiniz. Tabii diğer temennim de bu yıl malum üniversite imtihanına giriyorsunuz. on ikinci sınıf olması hasebiyle. Tabii sayısal sınıf mı, sözel sınıf mı bilmiyorum. Sayısal. İnşallah başarıyla güzel sonuçlara inşallah yelken açarsınız. Hem aileniz için, hem siz kendiniz için, hem de memleketiniz için hayırlı insanlar olursunuz diyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Herhangi bir ihtiyacınız olduğunda bir abiniz olarak da gelip bizlere ulaşabilirsiniz. Biz de elimizden ne gelirse yapmak için gayret ederiz.
Var mı sorularınız? Peki.
İyi, Allah iyilik versin. Herhalde okula alışmışsınız değil mi? Üç ay tatilden sonra hatta özlemiştirsiniz birbirinizi. Doğru mu? Gerçi tatillerde özellikle kız öğrenciler birbirlerini devamlı aramışlardır. Değil mi? Hiç ayrılmamıştırsınız eminim ki. Evet ama bitiyor. Bu yıl son. Değil mi? Belki kaç? Dört yıldır mı berabersiniz? Dört yıllık beraberlik dokuz ay sonra bitecek. Ama inşallah yeni bir hayata, yeni bir serüvene yelken açacaksınız. Üniversite imtihanı var. Vallahi sizlerden güzel başarılar bekliyoruz. İnşallah böyle güzel bölümleri kazanan ve hayatınızı daha önemli noktalarda, önemli yerlerde devam ettiren kardeşlerimiz olursunuz. Gördüğüm kadarıyla hepsi de öyle odaklanmışlar üniversite imtihanına. Değil mi? Gayretle çalışıyorlar. Tabii Dursun Hocam bizim belki dersimize gelmedi ama aynı dönemde beraber öğretmenimiz olan bir hocamızdı. Böyle okul takımını çalıştıran, başarıdan başarıya koşturan aynı zamanda böyle futbolda çok başarılı ve hep sizin sayenizde gelmiş hocam o dönemlerde. Şimdi de devam ediliyor anladığım kadarıyla. Yine Fahri hocamız bizi ta altıncı sınıf olursa da buyurun veya gelirseniz de her zaman ziyaretimizde bulunabilirsiniz.
Şöyle toplantı fotoğraf çekebiliriz, değil mi?
Tabii ki.
Başkanım çok masum duruyorlar. Ben bunları biliyorum.
Murat ne yapıyorsun ya?
İyi başkanım.
İyi. Neredesin şu an?
Geziyorum başkanım, hiçbir yere değil.